Merhabalar, Hatice'nin mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlere kahvaltılarınız için yapacağınız çok güzel bir tarifim var. Çemen tarifi, diğer adıyla da acuka oluyor. Benim usulümle yapacağım. Yani ben hep bu şekilde yaparım ve çok lezzetli oluyor. İnşallah siz de beğenirsiniz. Buyurun yapımına geçelim. İlk önce malzemelerimizi sayıyorum sizlere. 2 yemek kaşığı acı biber salçası, 1 yemek kaşığı domates salçası, 1 diş sarımsak, 1 çay kaşığı kimyon, 1 yemek kaşığı çörek otu, 1 yemek kaşığı nar ekşisi, 1 yemek kaşığı da kekik, bendeki dağ kekiği, hatta Hataylılar bilir zahter denir. 1 çay bardağı, yani bir avuç kadar ceviz, 1 çay bardağı da hakiki zeytinyağı, zeytinyağı olması şart. Ve bu da reyhan. Bilmiyorum ki şimdi Hatay'da böyle var ama her yerde bulunuyor mu? Mesela Türk bakkallarında satılıyor mu hiç bilmiyorum. Bu şekilde oluyor. Reyhan yani. Bundan da bir ne kadar koyacağım? Şöyle bir tatlı kaşığı koyarım. Çok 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 lezzet veriyor, tat veriyor. Mutlaka reyhan koymayı deneyin. Şimdi neyle başlıyoruz? Aslında her şeyimiz hazır. Bunu yapması 10 dakikanızı bile almaz. Bütün malzemeleriniz hazırsa. Şimdi bir tane robotunuzu alın önünüze ve bütün malzemelerimizi hazırlayıp işimize başlayalım. Aslında bizim orada dövülmüş biber, kahvaltılık dövülmüş biber olur ama baş biberle yapılır. Kurutulmuş baş biber ve kurutulmuş domatesle. Şimdi Hataylılar öyle yapar aslında ama şimdi biz gurbette olunca çareler tükenmiyor. Ben de bu şekilde yapıyorum. Harika oluyor. Yani her yiyen çok beğeniyor. Sizler de yapabilirsiniz. Şimdi ilk önce salçamızı koyalım. Evet, her yeri batırdım. Neyse. Koydum. Cevizimi de koyuyorum. Hepsini koyalım. Kekiğimiz, sarımsağımız olmazsa olmaz. Kimyon, çörek otu. Ben bunu yapıyorum. Vallahi şöyle diyeyim, 2 haftada durursa hiçbir şey olmuyor, bozulmuyor. Nar eşkisini de koyuyorum. Nar eşkisi de çok lezzet veriyor. Bu da olmazsa olmaz. Yani hepsi kısacası ayrı bir lezzet katıyor acukamıza. Hazırlarından bile tadı daha güzel. Şimdi ne koyuyoruz? Bundan koyuyorum. Reyhanımdan. Şöyle bir kaşık bundan da koydum. Bizim orada köftelere de konur. Zeytinyağının yarısını koyacağım. Hepsini değil. Sonra servis ederken üstüne çünkü gezdireceğim. Şöyle. Evet. Artık hepsini iyice çekiyorum. Ta hepsi un ufak olana kadar. Yani bütün malzeme birbirine girmesi lazım. Cevizler küçülmesi lazım. Bakalım ne olmuş, ne durumda. Açıyorum.
Evet, gayet güzel. Biraz yağ az. Biraz daha koyuyorum. Ve tekrardan şöyle bir dakika kadar robota çekiyorum. Yeterli. Ay, kırıyordum neredeyse. Şöyle şunları bir çekeyim ortalıktan. Gölge yapıyorlar. Evet, bir tane servis tabağını alalım. Sizler kapalı bir kaba koyun. Kahvaltılarınıza yeteri kadar koyarsınız. Kahvaltılık tabağınıza. Şöyle hemen alalım. Kokusu falan harika şu an. Tamam, yeter bu servis tabağına. Ben genelde bu kaplarda koyuyorum. Öyle muhafaza ediyorum. Bunlar Tupa'nın kapları. Güzel oluyor. Şimdi servis ettiğimiz tabağa şöyle bir yayalım. Servisi böyle yapılır çünkü. Keşke kurutulmuş baş biberim olsa da kurutulmuş domates bizim orada. Size onunla tarif verseydim ama onu zaten ben bulamıyorum. Siz nereden bulacaksınız? Yani boş boşuna tarif vermiş olacaktım. Bunu bari herkes yapabilir. Bizim kahvaltılarımızda Hatay'da hep olur. Olmazsa olmazımız şöyle, evet. Böyle yayacaksınız. Ondan sonra şöyle temiz bir kaşık alayım ben ya. Temiz bir kaşık aldım. Şu şekilde böyle zikzak yaparak götürelim. Bunu yapıyoruz ki zeytinyağı dökeceğim şimdi üstüne. O da aralara girsin diye. Zeytinyağı bol olması lazım. Geri kalanını da oraya dökeyim. Tamam. Her şey süper. Şöyle bir iki tane de maydanoz üstüne süs yapabiliriz. Şöyle üzerine de yeşilliklerle bence süs yapın. Tamamlasın. Ben artanı hep tupaya koyuyorum ama kavanozlarınız varsa temiz ona koyun, kapatın. Hiçbir şey olmaz. Bu şekilde yapıp deneyin. Gerçekten çok beğeneceksiniz. Evet, bugünlük tarifimin de sonuna geldim. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.